Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılıya hazırlık örnek sorularını sizlerle paylaşıp cevaplayacağız. Buradaki sorular arkadaşlar yeni sisteme uygun açık uçlu sorulardan oluşmaktadır. Yazılı dosyasını videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. Oradan indirip öncelikle soruları kendimiz cevaplamaya çalışalım. Daha sonra bizim cevaplarımız ile cevaplarınızı kontrol edip puanlarınızı hesaplayabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Haydi hazırsanız başlayalım. İlk 4 soruyu yukarıdaki metne göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. Bir metnimiz var. Metni okuyalım. Meşe ile saz. Meşe bir gün saza, doğrusu Tanrı size gaddarlık etmiş. Bu ormanın en küçük serçesi bile konsa üstünüze beliniz bükülüverir. Suları ürperten seher yeli baş eğdirir size. Bir de benim şu dağ gibi gövdeme bak. Güneş bile zor giriyor içime. Fırtına dallarıma oyuncak gibi. Her esen yel sana bora ama kasırgalar meltemdir bana. Bari gelip gölgemde yaşasan da üzerine kanat gersem ama siz soy nedense gider sulu. Rüzgarlı yerlerde biter, acıyorum sizlere, doğa haksızlık etmiş sazlara. İyi yüreklisin demiş saz meşeye. Eksik olma ama bizim için üzülme. Benden çok sen kork rüzgardan. Ben eğilirim, kırılmam. Doğru, bugüne kadar dayanmışsın, dimdik durmuşsun, boyun eğmemişsin ama sertin serti var. Bir gün bakarsın sana da çatar demeye kalmamış, rüzgar patlamış birden. Karayel bir karayel ki o güne de kimseler rastlamamış böyle belalısına. Rüzgarlar anası kuzey en azgın oğlunu salmış dünyaya. Saz eğilmiş, meşe dayanmış. Derken karayel arttıkça artmış. Sonunda birdenbire gelmiş meşenin hakkından. Göklere değen başını sarmış yere, köklerini çıkarmış 7 kat yerden. Evet, metnin bağlamından hareketle aşağıda anlamları verilen sözcükleri metinden bularak bulmacaya yerleştiriniz demiş arkadaşlar. Hak ve adalete aykırılık. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Haksızlık diyoruz değil mi? Hak ve adalete aykırı ise haksızlık. Haksızlık. İkincisi çok güçlü rüzgar. Evet, çok güçlü rüzgar. Ne deriz buna da? Fırtına deriz. Fırtına. Çok güçlü rüzgar. Fırtına. Acımasızlık, merhametsizlik. Evet, buna da gaddarlık diyoruz değil mi? Gaddarlık.
Evet, sonuncusu cins, çeşit, o da soy olacaktır arkadaşlar. Evet. Kelimeleri bulmacadan bulduk. İkinci soruya bakalım. Metne göre meşe ile sazın kişilik özellikleri yönünden karşılaştırınız demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada meşe kibirli, kendini beğenmiş, havalı, başkalarını hor gören bir kişiliğe sahip diyoruz. Saz ise arkadaşlar alçak gönüllü, kendini savunan, akıllı bir kişiliğe sahiptir. Üçüncü sorumuz, metnin ana fikrini diğer bir ifadeyle metinden çıkardığınız dersi yazınız. Evet, metinden çıkardığımız ders arkadaşlar başka insanları hor görmemeliyiz. Burada meşe sazı ne yapıyor arkadaşlar? Hor görüyor. Dördüncü sorumuz, metinin hikaye unsurlarını ilgili kutucuğa yazınız demiş. Evet, hikaye unsuruna bakalım arkadaşlar. Olay, kendini çok güçlü meşeyle alay eden meşenin fırtınayla kökünden sökülmesidir. Kendini çok güçlü görüyordu meşe, değil mi? Ve fırtınayla yerinden sökülmüştü. Burada yer arkadaşlar neresidir? Yer orman. Zaman belli mi burada arkadaşlar? Geçmiş zaman belli değil. Geçmiş zaman veya belli değil diyebiliriz arkadaşlar. Evet, varlıklar meşe ile saz. Meşe ile saz. Anlatıcı ise arkadaşlar üçüncü kişi. Üçüncü kişi ağzıyla anlatılmıştır. Evet, beşinci soru ile devam ediyoruz arkadaşlar. Güneş bile aşağıdaki cümlelerde geçen çekimli fiillerin özelliklerini örnekteki gibi gösteriniz demiş. Çekimli fiillerin özelliklerini. Güneş bile zor giriyor içime. Burada girmek, giriyor. Girmek fiili şimdiki zamanın üçüncü tekil kişisi olarak belirtilmiş arkadaşlar. Bugüne kadar iyi dayanmışsın. Dayanmak. Şöyle dayanmışsın. Dayanmak. Evet, fiili burada arkadaşlar iyi dayanmışsın. Mış, duyulan geçmiş zaman. Duyulan geçmiş zaman. Evet, kişisi ise arkadaşlar birinci tekil kişi. Birinci dayanmışsın. Birinci tekil kişi. Pardon, ikinci tekil kişi arkadaşlar. Dayanmışsın. Sen dayanmışsın. Evet, ben eğilirim. Evet, burada eğilmek. Şöyle çizelim altını. Eğilmek. Eğilmek. Ben eğilirim. Geniş zaman. Geniş zaman. Eğilirim. Birinci tekil kişi olacak arkadaşlar. Birinci tekil kişi. Bari gelip gövdemde yaşasan. Evet. Yaşamak. Yaşasan. Yaşamak.
Yaşasan. Burada şart var değil mi arkadaşlar? Yaşasan şart kipi. Evet. Bu da ikinci tekil kişi. Yaşasan kim? Sen. İkinci tekil kişi. Bir de benim şu dağ gibi gövdeme bak. Evet. Bakmak. Bakmak. Burada ne var arkadaşlar? Bak diye ne yapıyor? Emrediyor. O zaman emir kipi diyoruz. Emir kipi. O da kim bakacak? Sen bak anlamında diyelim. İkinci tekil kişi olacaktır. İkinci tekil kişi. Evet, 5. sorudaki çekimli fiillerin özelliklerini yazarak sorumuzu cevapladık arkadaşlar. 6. ve 7. soruyu yukarıda verilen şiire göre cevaplayınız demiş. Aşağıda verilen diyelim. Yanlış yazmışız. Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Evet, şiirin konusunu yazınız demiş arkadaşlar. Evet, saçları beyazlamış, yüzleri çizgi, yani ne yapmış arkadaşlar? Yaşlılık ifadeleri, gözlerin altındaki mor halkalar değil mi? Burada da şiirin konusunu yaşlılık olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Şiirin konusu yaşlılık. Evet, 7. soruya baktığımızda şiirin son iki dizesinde yer alan söz sanatlarını gerekçelendirerek yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Son iki dize. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Birinci söz sanatı arkadaşlar burada aynaların dost görünmesi nedir? Kişileştirme vardır burada. Ayna dost yerine konularak, dost yerine konularak kişileştirilmiş. Evet, kişileştirme sanatı vardır arkadaşlar söz sanatlarından. İkincisi, yıllar yılı dost bildiğim aynalar, yani düşman görünürsünüz. Dost, düşman. Burada ne vardır arkadaşlar? Dost düşman sözcükleri arasında dost ve düşman kelimeleri birbiriyle tezatlık oluşturmuştur.
Oluşturmuştur. O zaman birincideki söz sanatı arkadaşlar şöyle yazalım. Farklı bir renkte yazıyorum. Kişileştirme. İkincideki söz sanatı ise arkadaşlar tezatlık olarak gerekçeleriyle beraber yazmış olduk. 8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar ve son sorudayız arkadaşlar. Aşağıda verilen anlama sahip fiilleri anlamlı cümleleri içinde kullanınız. Oluş fiili, durum fiili, iş fiili şeklinde cümlelerimizi kuracağız arkadaşlar. Evet, oluş fiili susuz kalan çiçekler birer birer soldu. Yazalım. Susuz kalan çiçekler birer birer soldu. Buradaki soldu zamanla gerçekleşiyor. Oluş fiili. Hemen durum fiiline bakalım arkadaşlar. Sinirli bir şekilde kapıdan çıktı. Yazalım. Onu da farklı bir renkte yazıyoruz. Sinirli bir şekilde kapıdan çıktı. Çıktı. Durum bildiriyor arkadaşlar. İş, kılış fiili arkadaşlar. Yağmurda kirlenen botlarını sildi. Onu da farklı bir renkle yazalım. Yağmurda. Yağmurda kirlenen botlarını sildi. Evet, sildi. İş, kılış fiilidir arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 7. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 1. yazılıya hazırlık örnek açık uçlu soruları sizler için paylaşmış olduk, cevaplamış olduk. Dediğimiz gibi videonun açıklama kısmından yazılı dosyasına ulaşıp soruları kendimizde çözmeye çalışabiliriz. Yeni yazılı videoları kanalımıza eklemeye devam ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.